Merhabalar, umarım her şey yolunda, keyfiniz yerindedir. Bugün sizlere bu videoda benim Storytel maceramdan, Storytel'le nasıl tanıştım, şu ana kadar neler dinledim, bunlardan bahsedip daha sonra da sizin şu sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Daha doğrusu bu sorulara kendiniz için cevaplar bulmanız adına size yardımcı olmaya çalışacağım. Storytel'le ilgili en çok sorulan şeylerden bir tanesi aylık üyelik ücreti çok da ucuz olmadığı için gerçekten değiyor mu sorusu. İkinci soru ise sesli kitap, yani kitap dinlemekle kitap okumak aynı lezzeti veriyor mu? Gerçekten kitap okuyormuş gibi hissettiriyor mu? En çok işte bu iki soru soruluyor. Ben de kafamda bunu nasıl kendi deneyimlerimi sizlere mantıklı bir şekilde aktarabilirim diye düşündüğümde şöyle bir 5 maddelik bir iskelet hazırladım video için. En başta Storytel nedir bundan bahsedeceğim. Sonra ben Storytel'le nasıl tanıştım? Daha sonra okuduğum, Storytel'de bitirdiğim kitaplardan konuşacağız. Çünkü bence sadece zaten Storytel'in ya da sesli kitap dinleyip dinlememenin, bundan tat alıp almamanın cevabı çok kişisel bir şey. Bu zaten malumun ilanı olur bunu dile getirmek ama onun dışında bence aynı dinleyici ya da aynı okur için de her kitap aynı değil. Yani her kitabın dinleme deneyimi de çok farklı. Ben mesela şu ana kadar Storytel'de 10 kitap dinleyip bitirmişim ve hiçbiri birbirine benzemiyor. Hiçbir deneyim birbirinin aynısı değil. O yüzden ben kendi okuduğum kitaplardan da kısa kısa bahsedeceğim. İşte ve iyi kötü yanlarıyla bunları anlatacağım. Böylece siz de daha iyi karar verebilirsiniz diye düşünüyorum ve bunu vurgulamanın önemli olduğunu düşünüyorum. Daha sonra da kendimce bu deneyimimi göze alarak, bu arada ben Storytel'i de yaklaşık 4-5 aydır kullanıyorum ve 10 kitap bitirdim. Avantajlarından ve dezavantajlarından bahsedeceğim. Daha sonra da bütün bunları göz önünde bulundurarak o ana kadar videoda bahsettiğim her şeyden ve fiyatlarını da konuşarak bu Storytel uygulamasını satın almaya değer mi değmez mi sorusuna kendiniz için bir cevap aramaya sizi davet ediyor olacağım. Bayağı uzun bir giriş olmuş, öyleyse daha fazla uzatmadan Storytel nedir sorusuyla başlayalım. Storytel böyle bir uygulama, hepinizin bildiği üzere ve bu uygulamaya aylık üye oluyorsunuz. Aylık ücreti olan bir uygulama. Dilerseniz yıllık da satın alabiliyorsunuz. Bunları daha sonra değer mi sorusuna cevap vermeye çalıştığımız yerde konuşuyor oluruz daha detaylı. Ve uygulamaya işte üye olduğunuzda uygulamanın içerisinde olan her türlü sesli kitaba ve bazı kitapların elektronik hali de var. Bazı kitapların hem sesli hem elektronik hali var. Bütün o kütüphanedeki erişime sahip oluyorsunuz ve istediğiniz kitapları indirip daha sonra çevrim dışı da dinleyebiliyorsunuz. Ve içeri giderek zenginleşen bir kütüphane olduğunu da söylemek lazım. Yani Storytel kısaca böyle bir uygulama, yani sesli kitap uygulaması. Her ne kadar elektronik kitaplar olsa da daha çok insanların kitap dinlemek için kullandığı bir uygulama. Peki ben Storytel'le nasıl tanıştım? Ben açıkçası Storytel'e, daha doğrusu bir kitabı sesli dinleme fikrine çok karşıydım. Ama daha önce benim benzer bir deneyimim olduğu için Önyargılarımı bir kenara bırakıp denemeye karar verdim. Şöyle ki ben elektronik kitaba da çok karşıydım. Hatta ilk denediğimde sevmemiştim ve asla bir kitap okuma hissinin yerini alamayacağını düşünmüştüm. Şu an çok kullanıyorum. Hatta bazen bir kitabı Kobo'dan okumayı normal okumaktan çok daha fazla seviyorum. Ve Kobo'yu da yine evlenince eşimin Kobo'suna araklayarak alışmıştım. Bu sürecim öyle başlamıştı. Daha sonra Storytel'de de belki aynı şey olur. Yani yine önyargılı yaklaşıyorumdur ve denediğimde severim diye düşündüm. Zaten Storytel'e de yine eşim üye olmuştu. O dinliyordu. Ben ona ver bir bakayım şuna falan deyip böyle biraz onun hesabından girmeye başladım. Hatta o sonra hevesi kaçtığı için pek Storytel'i kullanmıyor açıkçası. Ben onun hesabını kullanıyorum. Şu an Kobo'da da aynı şekilde kendisi heves edip almış ama çok sonra kullanmamış. Yine o da benim oldu. Evliliğin avantajları yani. Her neyse, ben Storytel'i yaklaşık 4-5 aydır kullanıyorum. Bu süre içerisinde 10 tane kitap dinleyip bitirmişim. Bu kitaplar en kısası 30 dakika, en uzunu ise 13 saat. Uzunluk anlamında yani çok geniş skalada bir deneyimim olduğunu söyleyebilirim. Şimdi öyleyse dinlediğim kitaplara geçelim ve bu kitaplardan bahsederken birer birer aslında her birinin ne kadar farklı deneyimler olduğunu görmenizi umut ediyorum. Şimdi benim Storytel'de dinlediğim ilk kitap Anton Çehov'dan Ayı'ydı. Ayı böyle çok kısaydı. Yarım saat falan, hatta 20 küsur dakika bile olabilir. Bunu böyle çok kısa olduğu için iyi bir deneme kitabı olabileceğini düşündüm. Play'e bastım. Şimdi bu bir tiyatro oyunu ve tiyatro olduğu için de her karakteri tabii farklı biri seslendiriyor ve aynı zamanda arkadan bir müzik de eşlik ediyor. Ben allak bullak oldum, hiç konsantre olamadım, hiç sevemedim. Bitirdim ama takip etmekte çok zorlandım vesaire. Bu dedim ki sesli kitap bana göre bir şey değilmiş yani. Daha sonra uzun bir otobüs yolculuğuna çıktığımda bir kere daha deneyeyim diyerek Gece Yarısı Kütüphanesi'nin oynatma tuşuna bastım ve Gece Yarısı Kütüphanesi'ni dinlemeye başladım. Bu kitap 8 saat 11 dakikaydı ve ben bu yolculuk 8,5 saatti galiba. 5 saatini tek yolculukta, yani tek seferde, kesintisiz değil ama o 8 saatin 5 saatinde bu kitabı dinleyerek geçti. Bu kitabı dinlemiyor olsaydım belki yolculuk çok kötü geçerdi. Böyle işte etrafı izlerken bir yandan da birinin bana bir şeyler okuyor olması çok güzel bir histi. O hissi çok sevdim. Mesela Storytel'de en çok sevdiğim şey sanırım o olabilir. Biri bana masal anlatıyormuş hissi. Gece Yarısı Kütüphanesi bu arada bence iyi bir başlangıç kitabı olabilir. Çok akıcı. Ben seslendirenini de çok sevmiştim. Hani kitabın kendisini sevmedim ama bu kitabı Storytel'de dinlemeyi sevdim ve şey de beni mutlu etti. Ben bu kitabı satın alsam mesela üzülürdüm çok beğenmediğim için harcadığım paraya. Fakat Storytel'de olduğu için zaten hani üyelik ücretini ödemiştim. O yüzden oradan dinlediğim için ve param cebimde kalmış gibi de hissettirdi. Bu anlamda güzeldi. Daha sonra, yani bu arada okuduğum kitaplardan sırayla bahsetmiyorum. Kendi içerisinde Bir sıralaması var kafamda, ona göre bahsediyorum. Arka planında müzik olan kitaplardan bir tanesi de Ivan İlyiç'in Ölümüydü. Ben zaten bunu işte dinlemeye başladığımda o arkadan gelen müzik sesini duyunca dedim ki tamam, yani ben bu kitabı da sevmeyeceğim. Bu kitabı da dinlerken odaklanamayacağım diye düşündüm. En başta gerçekten de müzik benim odaklanmamı çok engelledi. Fakat daha sonra müzik metinle o kadar güzel iç içe geçti ve ona çok iyi eşlik eden bir şeye dönüştü ki kitabı bitirdiğimde çok etkilenmiştim. Yani zaten oradaki anlatı çok güzeldi. Bilmiyorum hani bunu okumuş olsaydım da bu kadar etkilenir miydim? Çünkü Tolstoy'u çok sevmiyorum ama Ivan İlyiç'in Ölümünü çok beğendim. Hem işte anlatılan konu itibariyle müzik çok iyi eşlik etmişti. Seslendiren de iyi bir seslendirmendi. Yani benim sevdiğim tarzda bir seslendirmendi. Ivan İlyiç'in Ölümünü okumayıp dinlediğim için çok memnunum. Hatta benim şöyle listeme bir bakıyorum. Zannediyorum Storytel'deki en iyi okuma. Bakın hep okumayla dinlemeyi karıştırıyorum çünkü bence gerçekten büyük ölçüde kitap dinlemek, kitap okuma hissini veriyor. Bunu da spoiler gibi arada söylemiş olayım. Her neyse, benim Storytel'deki en güzel deneyimlerimden bir tanesi, belki de en güzeli Ivan İlyiç'in Ölümü oldu. Öyleyse şimdi de en kötü deneyimimden bahsedeyim. O da çocuklukta ihmalin izi boşluk hissi oldu. Bu kitap bir psikiyatrist tarafından yazılmış bir kitap. İşte çocuklukta duygusal ihmalin yetişkinliğinizde sizi nasıl şekillendirdiğini anlatıyor ve bu aslında kendinize nasıl yardımcı olabileceğinizi, kendinizi nasıl tanıyabileceğinize dair de çeşitli bilgi tablolarının işte farklı görsellerinde yer aldığı bir kitap. Zaten tabloların olması bir kere olayı bitiriyor. Yani mesela orada bir tablodan bahsediyor. Seslendiren bunu sizin için tarif ediyor ama hani o tabloyu görsem belki 3 saniyede anlayacağım bir şeyi seslendiren tarif ettiğinde işte şu kadar satır var, şu kadar sütun var, birinci satırda şu var, birinci sütunda bu var falan filan. Ya da işte duygular listesi, orada bir sürü duygunun listesi var. Onları tek tek okuyunca biraz kötü oluyor bence. O hiç hoş değildi. Bu kitapta beni rahatsız eden meselelerden bir tanesi de şuydu. Şimdi şöyle ki bu terapist bu kitabı çok basit bir dille yazmış ki herkes anlayabilsin diye. Ve hani dinlerken de dili basit olduğu için hani dinlemeniz sadece yeterliymiş gibi hissediyorsunuz. Çok fazla not alma ihtiyacı hissetmiyorsunuz. Daha sonra fakat kitabı bitirdiğinizde ve aylar sonra bu kitapta ne vardı ne yoktu diye kendinize sorduğunuzda çok fazla bir şeyin geride kalmadığını görüyorum. Hem bu tablo meselesini falan düşününce hem de bu bazı kitapları eğer bir şey öğrenmek için okuyorsanız not almanız gerekiyor ya, bu anlamda hani sesli kitapta bir şeylerin altını çizemediğiniz için, yanlarına not alamadığınız için bence büyük bir dezavantaj. Mesela ben bu kitabı hakkıyla okumuş gibi hissetmiyorum şu an ve yeniden sanki bunu Kobo'da ya da işte satın alarak okumam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Bu arada hani Storytel'de şöyle bir şey var. Videoyu durdurup oraya işte sanal ayraç ekleyip notlar alabiliyorsunuz ama bence bu çok elverişli bir yöntem değil. O anlamda hani hala bir şeyler öğrenmek için okuyorsanız Storytel yerine normal okuma pratiklerini tercih etmek daha mantıklı olabilir. En azından ben böyle yapamıyorum. Eğer bir şeyleri öğrenmek için okuyorsanız bence Storytel değil de böyle normal kitap okuyup not almalı bir şekilde altını çizmeli, yanına not almalı Klasik okuma yapmak daha verimli olacaktır. Sonra yine çok sevmediğim bir kitaba geldi sıra. O da Köpek Kalbi. Köpek Kalbi'nin kitabı yani zaten çok sevmedim. Okusam da çok sevmezdim. Onun dışında seslendiren kişiyi mesela çok böyle beğenen kişiler de olmuş. Ben ama şey buldum, aşırı tiyatral buldum. Arada işte havlıyor falan. Kendimi çok cringe hissettim böyle, bilmiyorum. Fakat dediğim gibi seslendirmenin de çok başarılı bulanlar da olmuş. O anlamda da hani yani kişisel bir deneyim. Hani belki benim sevmediğim bir kitabı sesli olarak dinlemekten hoşlanmadığım bir şeyi siz çok seviyor olabilirsiniz. Storytel'de dinleyip bitirdiğim kitaplardan bir tanesi de Voltaire'den Candide'ti. Candide'i zaten içerik olarak hiç sevmedim. Okusam da sevmezdim. Seslendirmenini de sevemedim. Bilmiyorum. En başta şey diye düşünmüştüm. Acaba seslendirmenini sevmediğim için mi Candide'i sevmedim diye, ama yok yani Candide güzel bir kitap değil. Fakat seslendirmeni de sevmediğim için benim için tam anlamıyla bir artık bitsin falan gibi bir kitap olmuştu. Hatta böyle dinlerken en çok uyuyakaldığım kitap Candide olabilir. Bir de Körler Ülkesi'ni dinledim. Onun seslendirmeni iyiydi. Fakat ben öyküyü çok sevmedim. Bu anlamda hani benim için işte tadında bir deneyimdi Körler Ülkesi. Benim Storytel'de dinleyip en çok beğendiğim şeylerden bir tanesi Berce Kris'in Çöp Masalları'ydı. Bu Latife Tekin'in bir kitabı ve burada işte gecekondulaşma, köyden kente göç meseleleri masalsı bir tatta anlatılıyor. Bu kitap böyle zaten kendi hani yazarın üslubu gereği masalsı olduğu için bunu dinlemek bence okumaktan çok daha iyi. Hatta ben bir ara biraz dinleyip biraz Kobo'dan okumaya çalıştım. Fakat kesinlikle dinlemek çok daha iyiydi. Çok daha güzel bir deneyimdi. O yüzden %95'ini dinledim bu kitabın. Bir de bu kitap hakkında şunu söylemek isterim. Şimdi bu kitap çok hareketli bir kitap. Sürekli bir şeyler oluyor. Sürekli birileri, karakterler işte öyküye dahil oluyor. Sonra işte öyküden çıkıyor vesaire. Bu anlamda hani eğer bu kitabı dinleyip "Aa ben şimdi ne dinledim, aklımda hiçbir şey kalmadı" diye düşünürseniz öyle düşünmeyin. Çünkü kitap okusanız da aynı şeyleri düşüneceksiniz. Aslında bu işte her şey çok hızlı olup bitmesi, olup bitmesi bence kentteki gecekondulaşmayı da çok iyi anlatıyor. Çünkü buradaki gecekondu mahalleleri de sürekli yıkılıp yeniden yapılıyor, yıkılıp yeniden yapılıyor. O anlamda aslında hani aklımızda bir şey kalmaması, insanların işte karakterlerin kalmaması metnin derdiyle de çok alakalı. Hani o anlamda endişe edecek bir şey yok. Sizinle alakalı değil, kitabın derdiyle ve meselesini ritmiyle eşleştirmesiyle alakalı diyebiliriz. Storytel'de dinlediğim kitaplardan bir başkası ise Genç Yazarlar için Hikaye Anlatmak Kılavuzuydu. Bu kitabın adını yanlış hatırlıyor olabilirim. Ekrana zaten şeylerini, resimlerini koyuyor olurum. Bu böyle hikaye yazmak isteyen ama cesareti olmayan insanları teşvik etmeye çalışan bir kitap ve biraz işte öykü yazarlığı, hikaye yazarlığının temel temel öğelerinden de bahsediyor. Biraz işte bu anlamda öğretici bir kitap. Bu öğretici bir kitap olduğu için bunu sadece böyle lay lay lom dinleyemezsiniz. Yer yer notlar almanız gerekiyor. O yüzden hani takip etmesi zor olmayan bir kitap olsa da not almanız gerekeceği için sabit bir yerde, yani hatta önünüzde bir masa, kağıt, kalem varken dinlemeniz daha iyi bir fikir olabilir. Diğer türlü gereken verimi ya da beklediğiniz verimi alamayabilirsiniz. Daha sonra da en son kitaba geliyoruz. O da Carl Sagan'dan Kozmos. Kozmos'u benim bitirmem 2 ay sürdü. Bu kitap zaten 13 saatte oldukça uzun bir kitap. Bu kitabı Barış Özcan seslendiriyor. Kitabı hani Barış Özcan yani iyi bir seslendirmen. Fakat şey gibi oluyor bir yerden sonra hiç bitmeyen bir Barış Özcan videosu gibi oluyor. Ben bu kitabı bitirmekte bayağı zorlandım açıkçası ama hani nihayetinde yani genel deneyimime baktığım zaman bitirdiğim için memnun olduğum bir kitap. Bakıyorum notlarımı, unuttuğum bir şey var mı? Şimdi biraz avantajlarından ve dezavantajlarından bahsedelim. Avantajlarıyla başlayalım. Tabii ki en büyük avantajı kitapları indirip istediğiniz zaman dinliyor olabilmeniz. Özellikle büyük kentlerde yaşıyorsanız, trafikte çok fazla zaman ya da toplu taşımada çok fazla zaman geçiriyorsanız hani kolaylıkla kitap okuyabilmenizi sağladığı için, kitap dinleyebilmenizi sağladığı için bu anlamda çok büyük bir avantaj sağlıyor tabii ki. Bir de şöyle bir şey var, yani İstanbul'da mesela metrobüste gidip geliyorsanız bir kitap okuru olarak yanınızda sürekli bir kitap bulundurmak çok zor. Hadi bulundurdunuz, ayakta 100 kişiyle giderken nasıl okuyacaksınız, hiç gerçekçi değil. Fakat hani kulaklık takıp gayet güzel kitabı dinleyebiliyorsunuz. Bence en büyük avantajı bu zaten. Bir de birçok insan böyle işte bulaşık yıkarken, ev süpürürken, temizlik yaparken dinleyebiliyormuş. Hatta böyle oturduklarında, sadece kitap dinlemek için oturduklarında konsantre olamıyorlarmış. Benim için tam tersi, ben en fazla yürürken sesli kitap dinleyebiliyorum. Başka bir işle onu aynı anda yapmaya çalıştığımda tamamen dikkatim dağılıyor. Bu dikkat dağılma mevzusuna geldiğimizde de şunu söyleyebilirim. Bence artık hepimizin dikkat eşiği zaten çok düşük. Bu anlamda kendimizi eğitmek anlamında da ben faydalı olduğunu düşünüyorum. Yani beni biri konuşurken onu dinleme şeyimi genişlettiğini hissediyorum. Yani dikkat eksikliğinden müzdaripseniz bu aslında sizin için kendinizi, dikkatinizi geliştirmek, dikkat eşiğinizi yükseltmek için de faydalı olabilecek bir şey. Daha sonraki başka bir avantajı ise kitap okumayı kesinlikle artırıyor olması. Çünkü kolaylaştırıyor bir anlamda ya da kitap okuyamayacağınız zamanları da kitap okunabilir zamanlara çeviriyor ya, işte hani yolculuk etmek gibi falan. Bu anlamda tabii ki bence okuduğunuz kitapları artırma anlamında yardımcı oluyor. Başka bir avantajı da çevrim dışı dinleme özelliği. İstediğiniz kitapları indirip daha sonra internetsiz ortamlarda da mesela metrodayken dinleyebiliyorsunuz. Başka bir güzelliği de ses hızı ayarı yapabiliyor olmanız. Eğer seslendirmeyi çok yavaş buluyorsanız orada işte Belirli ses ayarları var ya da siz kendiniz de bir ses ayarı seçip istediğiniz hızda dinleyebiliyorsunuz. Bu da bence güzel bir özellik. Gelelim dezavantajlarına. Beni en çok sinir eden şeylerden bir tanesi geri alma meselesi. Şimdi Storytel'de 15 saniye ileri ve geri alabiliyorsunuz ya da aşağıdaki çubuğu sağa sola oynatarak daha fazla ileri geri alabiliyorsunuz. Fakat 15 saniye geri aldığınızda bayağı bir geri gitmiş oluyorsunuz. Mesela bir iki cümle öncesine gidiyorsunuz ya da daha fazla. Hani kitabı okurken görsel olarak bir hafızanız oluyor ya, oraları mesela belli satırları okumadığınızı fark etseniz bile ben nereden itibaren okumadım diye hemen gözünüz orayı hatırlayıp oraya dönebiliyor. Fakat burada o biraz öyle olmuyor. Böyle istediğinizden daha fazla geriye gitmiş oluyorsunuz. Bu beni her defasında çok sinir ediyor. Bilmiyorum, belki başkaları için o kadar sinir edici değildir ama beni en çok sinir eden şey bu geri alma meselesi. İkinci bir dezavantajı ise işte böyle kitapta beğendiğiniz yerleri ya da daha sonra tekrar bakmak istediğiniz yerleri işaretleyememeniz ve hani yanlarına notlar alamamanız. Sanal olarak dediğim gibi ayrı ekleyip not alabiliyorsunuz ama açıkçası işte durdurup oradan bir şeyler yazasım gelmiyor benim. Benim sevmediğim özelliklerden bir tanesi de bir kitabı arattığınızda filtreleme şeyinin çok kötü olması. Mesela atıyorum aratıyorsunuz, ben sadece diyelim ki sesli kitap seçeneklerini görmek istiyorum ama bunu o arama özelinde yapamıyorum. Ta gidip bütün genel ayarların ayarını falan değiştirmem gerekiyor. Bu da benim sevmediğim bir özellik ama hani başkaları için hiç rahatsız edici olmayan bir şey olabilir. Bir şey daha var ama bunu avantaj mı dezavantaj mı olduğunu bilemiyorum. Benim için avantaj ama başkaları için dezavantaj olabilir. O da uykunuzu getirmesi. Ben mesela yolculuk yaparken ya da gündüzleri hiç uyuyabilen bir insan değilim. Çok yorgun olsam, uykum olsa bile uyuyamıyorum. Fakat ne zaman böyle bir şey dinlerken uzanıyor olsam belli bir süre sonra uyuduğumu fark ediyorum. Gündüzleri uyuyabilmek benim hep böyle arzu ettiğim ama hiç yapamadığım bir şey olduğu için bu benim için şu an avantaj gibi gözüküyor. Ama siz böyle kitap okuma niyetiyle hani basıp sonra uyuyakalınca belki kendinize sinir olabilirsiniz. O yüzden bu uyumak da avantaj mı dezavantaj mı sorusunun cevabı size göre şekillenebilecek bir şey. Şimdi avantajlarından ve dezavantajlarından da bahsettim. Haliyle en son kısma, yani değiyor mu sorusuna cevap bulmaya çalışacağımız yere geldik. Şimdi Storytel ucuz bir uygulama değil. Hatta ben baktığımda 2 gün önce screenshot almıştım işte fiyatlar ne kadar diye. Aylık 37.99 liraydı. Ve eğer yıllık almak isterseniz de yıllık alınca 12 ayı bir anda ödüyorsunuz ve %40'lık bir indirimden faydalanıyorsunuz. 22 lira 83 kuruştu. Ertesi gün fiyatlara tekrar baktığımda zam geldiğini görmüş oldum. Yani büyük bir talihsizlik oldu benim için. Güncel fiyatlarda aylık fiyat 38 yerine 48 olmuş. 10 lira zam gelmiş.
Eğer yıllık paket alırsanız da 22 lira 83 kuruş yerine artık 28 lira 76 kuruş ödemeniz gerekiyor. Oraya da 5 lira kadar bir zam gelmiş. Maalesef videoyu çekmek için biraz geç kalmışım ama 14 günlük bir deneme hakkınız var. 14 gün boyunca ücretsiz deneyip daha sonra eğer size göre bir şey olmadığını düşünürseniz iptal edebilirsiniz. Şimdi deyip değmediği sorusu tabii ki birkaç faktörle açıklanabilir. Birincisi çok zenginsinizdir, maddi durumunuz iyidir. Bu 48 lira sizin için hiçbir şeydir. O zaman hani değiyor olabilir. Fakat kısıtlı bir bütçeniz varsa biraz daha sizi düşündürtecek bir soru olabilir bu deyip değmediği sorusu. İkincisi ise her ay buradan kaç kitap dinleyeceksiniz? Yani ortalama bir kitap dinleyecekseniz çok mantıklı olmayabilir ama birkaç kitap dinleyecekseniz bence mantıklı. Hele de böyle düzenli kitap alışverişi yapan biriyseniz, kitap fiyatları da sürekli artıyor malum. Hani böyle düzenli bir şeyler okuyan biriyseniz mantıklı olabilir ekonomik olarak zam gelmiş olmasına rağmen. Onun dışında bir de şey söylemek isterim. TRT Dinle diye bir uygulama var. Belki sesli kitap size göre bir şey mi değil mi onu anlamanız için TRT Dinle uygulamasına da bakabilirsiniz. TRT Dinle'de çok az kitap var fakat yine de size sesli kitap size göre bir şey mi değil mi sorusuna cevap bulmakta yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Ben hani bu Storytel bu ayda 48 lira ödemeye ya da işte yıllık üyelik alırsanız 29 lira ödemeye değiyor mu sorusuna kendi adıma evet diye cevap veriyorum. Fakat ben de son aylarda çok fazla dinlemiyordum. Zam geldiğini görünce dedim artık daha fazla dinlemeliyim. Böyle bir teşvik edici yanı da oldu zammın benim için. Her neyse işte bu aslında bu video şey gibi bir video oldu. Çok fazla şeyden bahsedip pek fazla bir şeye cevap vermeyen bir video. Çünkü aslında videonun ana fikri benim için bunun kişisel bir deneyim, tecrübe oldu ve hani cevabını ancak sizin verebileceğiniz. Benim gibi kitap dinleme fikrine karşı önyargılıysanız, kitap dediğini okursun, o da neymiş öyle işte bu kopya çekmek, hile yapmak gibi falan diye düşünüyorsanız deneyip bir bakabilirsiniz. Belki de denediğinizde sevdiğinizi fark edeceksiniz. Ben hani denediğim için memnunum. Hani hala böyle kitap okumak benim için daha güzel, daha bütüncül, daha dolu dolu hissettiren bir deneyim. Fakat şu da bir gerçek ki bazı kitaplar dinlerken daha büyük keyif verebiliyormuş. Bunu da keşfetmemi sağladı Storytel. Bu video bilmiyorum sizlerin işine yaradı mı? Bütün sorularınıza cevap verebildim mi? Eğer hala sormak istediğiniz şeyler varsa aşağıda yorumlara yazarsanız onları seve seve cevaplarım. Şimdilik bu videoyu burada sonlandırıyorum. Vaktiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.